Melâiketil mukarrabin ala seyyidina Muhammedin eşrafil murselin ve habibi rabbil alemin. Allahümme ceal niyatina halisatan li vecihikel kerim. Allah rızası için niyetlerimizi halis kılmayı hem kendime hem de sizlere hatırlatıyorum. Allah'ım rızan için ya Rabbi. Kabir azabını inkar edenin hükmü. Kabir azabını inkar eden tabii ki iman dairesinin dışına çıkmış olur ve dolayısıyla küfre düşmüş olur. Çünkü Yüce Allah şöyle buyurmuştur. اَنَّارُ يُعْرَضُونَ عَلَيْهَا غُدُوًّا وَعَشِيًّا <coughs> وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ أَدْخِلُوا آلَ فِرْعَوْنَ أَشَدَّ الْعَذَابِ. Manası onlara, yani kafirlere sabah ve akşama doğru cehennemdeki yerleri gösterilir. Kıyametin kopacağı günde Firavun'a tabi olanları azabın en çetinine sokun denilecektir. Bu ayet-i celile bizlere kabir azabının hak olduğunu, gerçekleşeceğini bildirmiştir. Yani kafirlere kabir azabı kesinlikle vardır ve bazı günahkarlara da uygulanacağının delillerini de az önce işledik. Dolayısıyla kabir azabını inkar eden bir kimse elbette ki iman dairesinin dışına çıkmış olur. Kabir sualini inkar edense inkarı inaden olmadıkça tekfir edilmez. Ne demek bu? Yani İslam dininde meleklerin sorgusunun varit olduğunu bildikten sonra bunu inkar eden kimse küfre girer. Çünkü dinle inatlaşmış olur. Dinde varit olduğunu biliyor olmasına rağmen aksini söylüyor. Reddediyor, inkar ediyor ve dolayısıyla iman dairesinin dışına çıkmış oluyor. Ancak dinde böyle bir hususun varit olduğunu işitmemişse tekfir edilmez. Fakat günaha girmiş olur. Çünkü bu da dinimizde sabit olan hususlardandır. Tamam, adam inkar etti, cahilliğinden dolayı inkar etti. Suali, yani kabir sualinden bahsediyoruz. Kabir azabını inkar eden dinde zaruri olarak bilinen bir konu olduğundan dolayı bu kimse tekfir edilir. Ama kabir suali olur da bir kimse cahilliğinden dolayı İslam'a yeni girmiş, alimlerden uzak bir beldede yaşamışsa, işitmediğinden dolayı inkar ettiyse ona öğretiriz, onu tekfir etmeyiz.
Diriliş. Diriliş haktır. Yani kesinlikle olacaktır, gerçekleşecektir. Diriliş, ölülerin kabirlerinden çıkmasıdır. Öldükten sonra, hani kabre konulduktan sonra ölülerin kabirlerinden çıkmasına diriliş denmektedir. Bu da ceset toprağın yediklerinden ise tekrar iade edilmesinden sonra olur. Şayet toprağın yediği bedenlerdense Allah o bedenleri tekrardan yaratacak ve ruh iade edilecek, kabri yarılıp ondan sonra tabii ki dirilecektir. Yani mahşer alanına götürülecektir. Bu cesetler, yani çürümeyen bedenler kimlerin bedenleridir? Peygamberler, savaş şehitleri ve bir kısım evliyaların dışındakilerin ve bir kısım evliyaların, bunların bedenleri çürümeyecek. Ama geriye kalan cesetler, peygamberlerin, savaş şehitlerinin ve bir kısım evliyaların dışındakilerin cesetleri de onlar çürüyecektir. Çünkü bazı evliyaların cesetlerinin çürümediği tevatürle müşahede edilmiştir, görülmüştür yani. Kabri ilk açılacak kimse Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Mekke, Medine ve Taif ehli de kabirlerinden ilk çıkanlardandır. Yani Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam'ın kabri ilk yarılıp kabrinden çıkacak olan ilk Efendimiz'dir. Tabii ki Allah'ın takdir ettiği diğer kişiler de bunlar da ilkler arasındadır. Efendimiz aleyhissalatü vesselam'ın kabri, diğer peygamberler derken ondan sonra işte Mekke ehli, Medine ehli, Taif ehli, bunlar da kabirlerinden ilk çıkanlardandırlar. Haşr, haşr da haktır. Haşr insanların dirilişten sonra bir yerde toplatılmalarıdır. Mahşer alanına toplatılmalarıdır. Haşr değiştirilmiş yerin üzerinde olacaktır. Yani toplanma nerede olacak? Değiştirilmiş yerde olacak. İnsanlar kabirlerinden kalktıktan sonra, çıktıktan sonra Saik ve Şehid adında iki tane melekle mahşer alanına götürülecekler. Orası da Şam diyarıdır. Sonra Allah'ın emriyle o melekler o insanların Sırat Köprüsü'nün yakınına karanlık bir yere nakledecekler. Sonra yeryüzü değiştirilecek. Sonra insanları oradan alıp tekrardan değiştirilmiş yere getirileceklerdir. Getireceklerdir. O ise gerilmiş bir deri gibi olup dağları ve vadileri olmayan düz bir yerdir. Dümdüz olacak. Mahşer alanı Dümdüz bir yerdir. Bizim bu yeryüzünden daha büyük ve geniş, gümüş gibi bembeyaz bir yerdir. Yani gümüşümsü bir renkte böyle bembeyaz bir hali alacaktır. Haşir üç hal üzere olur. Yani insanlar mahşer alanına götürülürlerken üç halden birinde olacaklardır. Birincisi karınları tok, giyinik ve altın eğerli develerle, develere bin, binmiş şekilde olanlar. Bunlar takva sahipleridir. Takvalı kullar mahşer alanına götürülürlerken çıplak olmayacaklar, giyinmiş olacaklar. Karınları tok olmuş olacak. Merkep üzerinde, hem de o merkepler deve yani, o devenin de üstündeki eğeri de altından olacak. O şekilde mahşer alanına götürülecektir. Allah bizleri onlardan eylesin. İkincisi yalın ayak ve çıplak olanlar. Bunlar büyük günah işleyen Müslümanlardır. Fasık Müslümanlar, tövbe etmeden önce ölmüş Müslümanlar, onlar yalın ayaklı ve çırılçıplak bir şekilde mahşer alanına götürüleceklerdir. Üçüncüsü yüzüstü sürükle, sürüklenenler, bunlar da kafirlerdir. Yüzlerin üstünde süründürülerek yüzü koyun bir şekilde götürüleceklerdir mahşer alanına. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın haber vermiş olduğu şeylerden bir tanesi de hesaptır. Hesap haktır. Bu dünyadayken yaptıklarımızın elbette ki bir hesabı olacak. Ettiklerimizin, konuştuklarımızın, aldığımız kararların, uyguladığımız amellerin her birinin hesabı elbette ki olacaktır. Bakışlarımızın, işittiklerimizin, elimizi uzattıklarımızın, elimizi harama uzattıysak bunun hesabı var. Helale uzattıysan bunun da tabii ki kolay bir hesabı var. Yani hayırda kullandıysan mükafat alacaksın. Haramda kullandıysan elini, gözünü, dilini, kulağını, belini, avret mahallini. E bu durumda tabii ki bunun da vebali olacaktır ahirette haramda kullandıysan. Ama helalde kullandıysan tabii ki bunun cezası olmayacaktır. Hayırda kullandıysan mükafatı olacaktır. Gözünle Kur'an okudun, dilinle Allah'ı zikrettin, ondan sonra bedeninle namaz kıldın, oruç tuttun, ibadetlerle eskittin bu bedenini. E bu durumda tabii ki bunun bir bedeli olacaktır, bir mükafatı olacaktır. Çünkü yaş ilerledikçe ne oluyor? Bedenin eskiyor değil mi? Bedenin gün geçtikçe eskiyor.
Yaşlanan adamlar ne oluyor? Bakıyorsun buruşmuşlar artık. Saç baş artık beyazlıyor, dişler dökülmeye başlıyor, kemikler zayıflamaya başlıyor, takatten düşmeler başlıyor. Değil mi? Ondan sonra derileri buruşmaya başlıyor. Göz altları aynı keza. E bu, bu insan eğer ki bedenini haram olan şeylerde eskittiyse vay haline. Hem bu dünyada sıkıntı çekmiş olacak hem de ahirette tabii ki vebal altında olacaktır. Hesap kulların amellerinin kendilerine arz olunmasıdır. Yaptığımız ameller bizlere arz edilecek, sunulacak. Bak sen bunu yaptın, bunu yaptın. Şunu yaptın. Neden men edilmiş olmana rağmen şu haramı işledin? Bu ise Yüce Allah'ın bütün kullarıyla tekellüm etmesiyle olur. Allahu Azze ve Celle manevi engeli kaldıracak ve bütün kullarına zati kelamını, hiçbir şeye benzemeyen kelamını, sesle, harfle, lügatle olmayan ezeli ve ebedi kelamını işittirecek ve herkes kendine göre, kendi ameline göre şeyler anlayacaktır. Onlar Yüce Allah'ın kelamından kendilerine bahşettiği nimetlerle ne yaptıkları hakkında sorulduklarını anlarlar. Bundan takvalı mümin sevinir, yani Allah'ın kelamından hoşnut olacağı şeyler anlar kendisi için. Kafir ise sevinmez. Çünkü kafir olan bir insan Allah'ın zati kelamından, yine söylüyorum, Allah'ın kelamı yaratılmışların kelamı gibi değil, sesle değil, harfle değil, lügatle değil, yaratılmışların kelamına asla benzemez. O halde kafir tabii ki hoşnut olacağı şeyleri işitmez, ızdırap göreceği şeyleri işitir. Yani anlar. Allah'ın kelamından anlayacağı şey nedir? O cümleyi düzeltelim. Allah'ın zati kelamından ne anlar? Kafir ızdırap göreceği şeyler anlar. Ama takvalı kul hoşnut olacağı şeyler anlar. Sevineceği şeyleri anlar. Ama her iki kısım da Allah'ın zati kelamını işitecektir. Manevi engel kalkacak, hiçbir şeye benzemeyen Allah'ın zati kelamını bütün kullar işitecek. Çünkü Allah kullarını hesaba çekeceğini Kur'an'da vaat etmiştir. Dolayısıyla bu gerçekleşecektir. Ama Allah'ı görmek sadece müminlere has bir durumdur. Cennetteki müminlere has bir durumdur. Kafirler asla Allah'ı göremeyecekler. Ama bütün kullar hepsi Allah'ın zati kelamını işiteceklerdir.
Çünkü ahirette onun tek bir sevabı yoktur. Kafirin hiçbir sevabı olma, olma, olmadığına göre, olmayacağına göre o halde tabii ki onun sevineceği bir şey anlayamaz Allah'ın kelamından. Izdırap göreceği, derbeder olacağı şeyler anlayacaktır. Bilakis ölecek gibi olur. Nitekim sahih bir hadiste şöyle varit olmuştur. مَا مِنْكُمْ مِنْ أَحَدٍ إِلَّا سَيُكَلِّمُهُ رَبُّهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ لَيْسَ بَيْنَهُ وَبَيْنَهُ تَرْجُمَانِ. Manası, kıyamet gününde Allah muhakkak sizin her birinizle arada tercüman olmaksızın tekellüm edecektir. Hadisi Ahmed ve Tirmizi rivayet etmişlerdir. Mizan, mizan haktır. Yani terazi kurulacaktır. Elbette ki kıyamet gününde terazi kurulacaktır. Bu sabittir. Mizan dünyadaki teraziler gibidir. Yatay bir çubuğu, bir sütunu ve biri iyilikler, diğeri de kötülükler için olmak üzere iki kefesi vardır. Yani dünyadaki teraziye benzer ama tabii ki çok daha büyüktür. Evet, ameller kıyamet günü onunla tartılır. Amelleri tartmayı Cebrail ve Mikail üstlenir. Tartılan ise ancak iyilikler ve kötülüklerin yazılı bulunduğu sahifelerdir. Sahifeler tartılacak. Bazı alimler de bizzat amellerin tartılacağını beyan etmişlerdir. İyiliği kötülüğüne ağır basan kişi kurtuluş ehlindendir. Yani sevapları günahlarından daha ağır basmış bir insan o kurtuluşa erecektir tabii ki. Azapsız bir şekilde cennete girecektir. İyiliği kötülüğüne denk gelen de kurtuluş ehlindendir. Ancak mertebe bakımından birinci tabakanın altında, üçüncü tabakanın ise üstündedir. Onlara ehlil araf denilir. Sevaplarıyla günahları eşit olmuş. Terazide eşit gelmişler. O da cehenneme girmiyor, düşmüyor cehenneme, sırattan düşmüyor, geçiyor karşıya. Ama cennete ilk girenlerle giremiyor. Cennet surlarında bir müddet bekletildikten sonra ona cennete girme izni geldiğinde o zaman girebiliyor. Dolayısıyla cennete ilk girenlerin mertebesinden daha yüksektedir. Şey, daha düşüktür mertebesi. Ama üçüncü tabaka ise onlar kimlerdir? Üçüncü tabaka günahları sevaplarından ağır basanlar. Günahları sevaplarından daha ağır basan insanların mertebesinden günahları ve sevapları eşit olanların mertebesi daha yüksektir. Çünkü günahları sevaplarından ağır basmamış, günahlarla sevaplar eşit olmuş.
Kötülükleri iyiliklerine ağır basan ise Yüce Allah'ın meşiyeti altındadır. Yani günahları sevaplarından daha ağır bastıysa bir insanın, o insanın tabii ki durumu Allah'ın meşiyeti altındadır bu insan. Allah dilerse onu bir müddet cezalandırır ve ondan sonra cennete girdirir. Ezelde de dilemişse onu e, azapsız bir şekilde cennete girdirmeyi, cehenneme girmeden, uğramadan doğrudan cennete girer. Yüce Allah dilerse, yani ezelde dilemişse onu azaplandırır, dilerse de onu bağışlar. Fakat kafirlerin ahirette iyilikleri olmadığından dolayı sadece kötülüklerin bulunduğu kefe ağır basacaktır. Hiçbir sevabı yok çünkü kafirin. Dünyadaki yapmış olduğu, kafirin dünyadaki yapmış olduğu iyilikler zaten Allahu Azze ve Celle dünyadayken ona yediriyor, içiriyor, giydiriyor. Yani bir kafir bu dünyadayken iyilikler yaptıysa, fakir fukaraya yardımda bulunduysa, e bu durumda Allahu Teala adaletinden ona bu dünyadayken bu dünyadayken yedirir, içirir. Yaptığı iyiliklerin karşılığını dünyada verir ona. Ama ahirette hiçbir sevabı, hiçbir mükafatı, hiçbir ecri olmaz, hiçbir nimete de ulaşamaz kafir olarak ölmüş olduğundan. Çünkü yapmış olduğu iyiliklerin karşılığı ona dünyada verilmiştir. Sevap ve ceza. Hak ehline göre sevap, yani ehli sünnete göre sevabın tanımı nedir? Allah'ın itaat edenlere vermesi vacip olan bir hak değildir. Yani Allah'a farz değil, iman edenlere mükafat versin, cenneti versin, nimetleri versin, haşa. Allah'a farz değil. Allah'ın lütfundandır, ihsanındandır. Sevap ancak Allah'tan bir lütuftur. Sevap mümine ahirette verilecek ve kendisini mutlu edecek mükafattır. Sevabın tanımı budur. Aynı şekilde Allah'ın günahkarları cezalandırması vacip değildir. Fasıkları, günahkarları da Allah'ın cezalandırması Allah'a farz değildir. Allah onları cezalandırırsa, ki cezalandıracaktır kafirleri ve bazı günahkarları, bu da adaletindendir. Ceza ancak Allah'tan bir adalettir. Ceza kulu kıyamet gününde hoşnut etmeyecek hususlardır. Yani dünyadayken yapmış olduğu kötü amellere karşın göreceği cezadır. Ceza büyük ve küçük olmak üzere iki kısma ayrılır.
Cezanın büyüğü cehenneme girmektir. Büyük ceza budur, cehenneme girmektir. Küçüğü ise kıyamet gününde güneşin hararetine maruz kalmak gibi cehenneme girme dışındaki azaplardır. Yani kafirler her iki tür azabı da çekecekler. Hem mahşer alanında güneşin yakıcı, kavurucu hararetine maruz kalacaklar. Hem de kibirli olanlardansalar bir de ayaklar altında ezilmeyi tadacaklar. Ondan sonra kabirde de zaten azap içerisinde olacaklar. Zaten ruhlarına da azap çektirilmiş olacak siccinde. Ondan sonra da büyük cezaya maruz bırakılacaklar, cehenneme atılacaklar. Cezanın büyüğü, ise, büyüğü nedir? Cehenneme girmektir. Küçüğü ise kıyamet gününde güneşin hararetine maruz kalmak gibi cehenneme girme dışındaki azaplardır. Güneş o gün kafirlere musallat olur ve ter ağızlarına ulaşana kadar terlerler. Birinin teri diğerine intikal etmez. Akıp gitmez yani, başkasının terine karışmaz. Bilakis sadece kendisini kuşatır. Öyle ki kafir çektiği şiddetli azaptan dolayı "Ya Rabbi beni cehenneme götüreceksen dahi bu azaptan kurtar" der. Yani güneşin hararetin altında kaldığında kendince ne diyor? Diyor ki Allah'ım beni buradan kurtar da cehenneme girdirsen de girdir. Halbuki cehennem ateşi, cehennem azabı büyük cezadır ve mahşer alanında çektiği azaptan çok daha çetin ve çok daha şiddetlidir. O sırada muttaki müminler, yani takvalı kullar arşın gölgesinde gölgeleneceklerdir. Öyle ki arşın gölgesinden başka bir gölge de olmayacaktır. Orada da tabii ki takvalılar, salihler, elbette ki peygamberler, şehitler, Allah'ın kendilerine arşın gölgesinden faydalanmayı nasip ettiği kullar arşın gölgesinde gölgeleneceklerdir. Mesela işte Peygamberimiz diyor ya aleyhissalatü vesselam, "Seb'atun yuzilluhumullahu fi zillih." Yedi sınıf insanı Allah arşının gölgesinde gölgelendirecektir. Hadisinin manası da budur. Allah bizleri arşın gölgesinde gölgelenen kullarından eylesin. Efendimiz aleyhissalatü vesselam'a komşu eylesin.
Azapsız bir şekilde cennete giren kullarından eylesin. Ve son nefesimizde bizlere Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu diyerek çene kapamayı nasip eylesin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin ve ali kullin velhamdülillahi rabbil alemin. La ilahe illallah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Rabbi gfirli ve lil mu'minine vel mu'minat. Allah hepinizden razı olsun. Allah rızası için El Fatiha.